Merhaba, ben Bergen. Ben Acıların kadını Bergen. on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış doğdum. Mersin'de yedi çocuklu bir ailenin son çocuğu olarak dünyaya geldim. Annem ile babam boşandıktan sonra annem ile birlikte Ankara'ya yerleştik. Ankara'da konservatuarın orta bölümüne başladım. Okulu yarım bıraktım. Bir müddet P T T bünyesinde memur olarak çalıştım. Ankara'da bir gece arkadaşlarımla eğlenmek üzere gittiğim Seyman Kulüp isimli pavyonda arkadaşlarım isteği üzerine Orhan Gencebay'ın Batsın, Bu Dünya başlıklı şarkısını söyledim. Sesimi beğenen pavyon sahibi, bana sahneye çıkma teklif etti. Ankara'da birçok pavyonda çalıştıktan sonra gelen bir teklifi değerlendirerek Adana'ya gittim. Adana'da Halis Serbest ile tanıştım. Halis Serbest her gece bana çiçekler gönderiyor ve her gece çalıştığım pavyona gelip en ön masadan beni seyrediyor. Halis Serbest'in ısrarı ve inadı ile evlendik. Ancak Halis Serbest'in başkasıyla evli olduğu ortaya çıkınca ben ilişkiye son verdim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir röportaj verdim. Ben sahneyi çok seven, açıkçası sanatına aşık bir kişiydim. O ise kıskanç bir insandı. İlk başlarda bana hissettirmemeye çalıştı. Ama sonra ortaya çıktı, ilk dayağımı o zaman yedim. Beni sahneden aldı ve bir eve kapattı. Bu ayrılığın ardından annem ile birlikte İzmir'e kaçtım. Halis Serbest de bir kiralık katile beş yüz bin lira vererek İzmir'e gönderdi. otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen iki gecesi İzmir Alsancak'ta New York adındaki pavyonun kapısında annemle birlikte bir taksiye binmek üzereyken, kiralık saldırgan üzerime bir kova kezzap attı. O anda iki gözüm gitti. Biraz alkollü olduğum için hiçbir şeyin farkında değildim. Sadece çığlıklar duyuyorum. Bir ara suya götürün, diyorlar. Kadere bak ki sular kesik. Su ip gibi akıyor. Üzerimdeki giysileri yırtıp her tarafımı sardılar. O an her yer çok karanlık, bir şey göremiyor, gözlerimi açamıyorum. Kısa bir süre sonra ekip arabası geldi. Ege Üniversitesi Hastanesi'ne götürdüler. Hastanede kırk beş gün kaldım, yara tedavisi gördüm. Bu olayda ağır biçimde yaralandım. Olayı basından takip eden dönemin meşhur estetik cerrahı Onur Erol, gönüllü olarak yardım etti. Tedavi olmam için İzmir'den Ankara'ya götürüldüm. En az üç kez ameliyat edildim. Çünkü dokularımın iyileşmesi, olgunlaşması aylar sürer bu tip yanıklarda.
Zımparalama yöntemiyle derilerini soyulmuştu. Sağ gözüm çıkmıştı, kapakları kapanmıyordu. Sonradan eklenecek protez için göz çukuru yapıldı. Burun kanatlarım yok olmuştu, oraya kıkırdaklar kondu. Yüzüme kalçamdan deri eklendi. bin dokuz yüz seksen altıda yayınladığım dördüncü stüdyo albümüm, Acıların Kadını, Ne albümü ve hayat hikayemi anlatan albümle aynı adlı filmde oynamamın ardından Acıların Kadını olarak anılmaya başladım. Sanat yaşamım boyunca Sen Affetsen Ben Affetmem, Kader Diyemezsin, Benim İçin Üzülme, Elimde Duran Fotoğrafın, Neden Dönmesin gibi pek çok şarkı bıraktım. Ölümümden sonra pek çok arabesk ve nostalji konseptli albümlerde şarkılarım yer aldı. on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz on beş Ağustos'a bağlayan gece, Pozantı, Adana'da boşandığım eşim tarafından kurşunlanarak öldürüldüm. Daha sonra memleketim Mersin'de şehir mezarlığına defnedildim. Bu coğrafyada kadın olmak çok zor. Sizleri çok seviyorum, lütfen beni şarkılarımda anın.